Ofansif taraftardan herkese merhaba. Derin bir oh çekme ve Türk milleti için gururlanma vakti. Arkanıza yaslanın, tüylerinizin diken diken olacağı şu birkaç dakikanın tadını çıkartın. Merih Demiral'lı Juventus 2019-2020 sezonunda Serie A'da şampiyon olarak üst üste 9. kez kupayı müzesine götürdü. 2020 başımıza büyük sorunlar açsa da yüzümüzü güldüren nadir olaylardan birisini yaşıyoruz. Korona hayatımızı alt üst ettiği gibi futbolu da es geçmedi. Ama şimdi sevinme vakti. Bu içerikte sevinilecek o kadar çok başlık var ki neye sevineceğimizi siz seçin. Merih Demiral'ın İtalya Serie A'da şampiyonluk yaşayan ilk Türk futbolcu olmasına mı? Cristiano Ronaldo gibi tarihin en büyük iki futbolcusundan birisiyle bu şampiyonluğu paylaşmasına mı? Üst üste 9 kez şampiyon olarak rekor kıran Juventus ile tarihe geçmesine mi? Türk futbolunun sallandığı son dönemde böyle başarılara olan hasretimizin dinmesine mi sevinelim? Karar sizin. Ben hepsine ayrı ayrı sevinenlerdenim. Merih Demiral bu sene başarı, şans, şanssızlık, hüzün hepsini bir arada yaşadı ve tüm Türk halkına da bunu yaşattı. Cristiano Ronaldo'nun İtalya'ya gelmesiyle son dönemde sönük kalan Serie A tekrar canlandı. Tam da bu canlanmanın üzerine Merih Demiral Juventus'a transfer oldu. Serie A'yı son 9 senedir domine eden Juventus'ta vazgeçilmez olacağını sadece 5 ayda gösterdi. Derken o gün geldi. 12 Ocak 2020'deki Roma maçında tam da Türklerin başına gelebilecek bir olay yaşandı. Büyük sevinç ve büyük üzüntüyü 15 dakikaya sığdırmaktan kaçamadık. 3. dakikada Juventus formasıyla ilk golünü atıp büyük gurur yaşatan Merih, 19. dakikada bir futbolcunun başına gelebilecek en büyük iki sakatlıktan birini yaşadı. Ön çapraz bağlarını yırtarak sezonu kapatan futbolcu aynı zamanda Türk milli takımı için de büyük bir üzüntü yarattı. Hayat normal devam etseydi Euro 2020'yi de kaçıracaktı. Ki gülsek mi ağlasak mı bilinmez ama korona sürecinden sonra Euro 2020'nin 2021'e ertelenmesi lanetli yılda milli takımımız adına büyük bir şans oldu. Sakatlığı düzelse de Merih henüz resmi bir maçta oynamadı.
Sassuolo'dan 9,25 milyon euroya satın alınan Merih Demiral, geçen sezon müthiş işler yapan Ajax kadrosundan Matthijs de Ligt ile geleceğin Juventus defans planlamasıdır. Juventus bunu daha önce Barzagli, Bonucci ve Chiellini ile yaklaşık 10 sene kadar sürdürdü ki Serie A'da da kırılmadık rekor bırakmadı. Bayrağı gençlere bırakma zamanı geldi. Sıradaki 10 sene ise Merih ve Matthijs de Ligt ile geçecekmiş gibi duruyor. Serie A'daki şampiyonluk yaşayan ilk Türk futbolcu olarak tarihe geçen Merih Demiral'ın bu başarı hikayelerinin devamı gelecek gibi duruyor. Bu büyük gururu tüm Türk halkına yaşattığı için teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyoruz. Bu tarz içeriklerin devamının gelebilmesi için videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşene kadar sporla kalın, hoşça kalın.